Sandalyenin
Verdim, verdim, otur, götür, otur, otur. Yavaş. Heh, tamam. Hadi yürü bakayım.
Sağlayamayabilirim. Düştün mü? Çocuk öldüğünde bir felçlik geçirdiydim. Ondan sonra sol dizim dizden aşağısı rahatsız, dizlerimde de var rahatsızlık. Sağda ayağımın üstünden başladı. Sinirlerde ölme oluyor şekerden dolayı. Yolda yürüyemiyordum. İşte arabaların tekerleri gitmiyordu. O arabadan var, şundan aldı eşim iki tane, yürütemiyorum. İşte şunu da çok zor gidiyordum. Köşeye kadar gidemiyordum. 2-3 defa dinlendiriyorlardı köşeye kadar gitmem için de. Ve bunlar hiç olmasa en azından kolumda da rahatsızlık var. Sinirlerde kireç baskı yapıyor omuzlarımda. Tedavi oldum birkaç sefer. Orada yürüyemiyordum. Yürüyemediğim için yani böyle olmasını istedik. Sağ olsun, Allah razı olsun başkanımızdan. İşlerinde kolaylık versin Allah. En azından şuraya köşeye kadar gidip gelmiş olsam en azından ayaklarım biraz hiç olmazsa açılır. Evim de zaten küçük olduğu için içinde de fazla yürüyemiyorum.
Vatandaşımız engelli, yürüme engelli olduğunu bildirdi. Şubemize müracaatta bulundular. Biz de detaylı incelemeyi yaptıktan sonra gerçekten vatandaşımızın tekerlekli sandalyeyle yürüyemediğini tespitini yaptık. Ve bu şekilde bir asfalt dökerek vatandaşımızın evinden çıkabilir hale getirdik yolunu.